Evet, hayırlı geceler arkadaşlar. Hava durum detaylarıyla karşınızdayız. Evelallah. Hayırlı cumalar dilerim şimdiden. Cuma gecemiz mübarek olsun inşallah arkadaşlar. 8 Eylül Perşembe akşamı. Evet, yarına geçtiğimiz ise arkadaşlar şöyle sıcaklıkla başlayalım ki yarın tekrar inşallah artış bekleniyor. Bugün de artış vardı. Cumartesi de arkadaşlar sıcaklığın yine oldukça artması bekleniyor. Özellikle Ege'de ve Marmara'da arkadaşlar 30-35 dereceler görülebilir. Ege'de 36 dereceler, Marmara'da 30-33 dereceler ihtimali var arkadaşlar. İç bölgelerde de özellikle pazar günü tekrar 35 dereceye yaklaşan sıcaklar bekleniyor. Yani hafta sonu inşallah arkadaşlar değerlendirin derim çünkü yazdan kalma bir hava, kolay kolay artık bulunamayan bir hava diyebiliriz arkadaşlar. Bekleniyor çünkü pazartesiden itibaren görüyorsunuz yeşillenik arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle pazartesiye bakalım. Evet, pazartesi de yine Marmara'da serinleme varken arkadaşlar diğer bölgelerde sıcak hava beklenirken salı günü biraz daha düşebilir. Evet, salı günü görüyorsunuz arkadaşlar yeşil sarı renkler etkili olmaya başladı görünüyor. Evet, çarşamba, perşembe arkadaşlar önümüzdeki perşembe günü oldukça soğuması bekleniyor ki günün en yüksek sıcaklıkları bile şöyle baktığımızda ise arkadaşlar birçok bölgemizde 15 derecenin altına inebilir. Evet, şöyle ayın 17 arkadaşlar Perşembe, çarşambadan Cuma'ya kadar, yani önümüzdeki Cuma, bu Cuma değil tabii ki de önümüzdeki arkadaşlar ayın 16'sına kadar 17'sine kadar arkadaşlar soğuk hava etkili olabilir. Özellikle iç ve doğu bölgelerde, Akdeniz'in hemen kuzey kesimi arkadaşlar, Karadeniz'de bekleniyor. Yani ayın şöyle arkadaşlar salıdan, evet önümüzdeki salı gününden cumartesine kadar arkadaşlar özellikle 3-4 gün boyunca iç ve kuzey kesimlerde serin hava bekleniyor arkadaşlar. Oldukça serin, kuvvetli bir serin hava. Yani önümüzdeki arkadaşlar şöyle 3-4 gün inşallah kıymetini bilin derim. Bayağı bir yaz havası inşallah bekleniyor hafta sonu özellikle. Evet, yağış durumuna baktığımızda ise yarın artık günlük güneşlik bir hava arkadaşlar inşallah bekleniyor diyebiliriz. Rüzgarlar hafif, yani tam bir yazdan kalma bir sonbahar havası arkadaşlar. İnşallah cumartesi biraz Trakya sınırında yağış görülebilir arkadaşlar. Hafif bir yağış bekleniyor. Pazar günde şöyle İstanbul'da hafif yağış geçişleri ihtimali olabilir ki asıl yağış inşallah Perşembe, pazar gecesinden itibaren arkadaşlar bekleniyor.
Evet, görüyorsunuz pazartesi sabah arkadaşlar Trakya'da kuvvetli bir yağış, gök gürültülü şimşekli bir şekilde İnşallah bekleniyor. Ardından İstanbul üzerinden arkadaşlar öğle saatlerinde Marmara'nın doğusuna ve Batı Karadeniz'e, <clears throat> Kuzey Ege arkadaşlar, İç Anadolu'nun daha çok kuzey kesimi ama çok fazla etkilenmeyecek gibi. İç Anadolu daha fazla ayın 13'ünden sonra arkadaşlar belki etkilenebilir. Evet, Akdeniz'de de bu arada arkadaşlar yağışlar görülebilir. Yine hala değişken arkadaşlar. Yani önümüzdeki inşallah hafta daha çok bunun ayrıntısını inşallah vermeye çalışacağız. Evet, Akdeniz'de de ayın 15'i gibi arkadaşlar kuvvetli yağışlar şu anda bekleniyor görüntüye göre. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar gök gürültülü fırtınalar yoğun bir şekilde görülüyor. Güneydoğu'da hatta biraz etkilenebilir gibi görüntü var. Ardından bu sistemin doğuya kayması bekleniyor arkadaşlar. 16'sı 17'si gibi. Belki 17-18'inden arkadaşlar sonra bir sistem daha görülebilir. Öyle Allah şu anda görüntü var gibi. İnşallah bunu da detayını aktaracağız arkadaşlar. Önümüzdeki 3 gün boyunca yaz havası inşallah bekleniyor. Pazartesiden itibaren serin ve yağışlı hava bir hafta boyunca arkadaşlar ülkemiz genelinde etkili olabilir. İnşallah bunu da detayını netleştikçe daha sık vereceğiz arkadaşlar. Evet, hepinize iyi geceler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.